Arkadaşlar merhaba, bizim baksana.
Neredeyiz biz? Neredeyiz?
Tren yok.
Ankara.
Neredeyiz biz?
Ankara. Ankara.
Bakalım, bak bak bak, burada yazıyor. Ne yazıyor?
Arkadaşlar.
Doğu Ekspresi.
Arkadaşlar.
Kars'a gidiyor değil mi?
Arkadaşlar.
Efendim anneciğim söyle.
Bu korkunç tren.
Korkunç tren mi?
Evet. Çabusu yok.
Evet, bizim trenimiz bu. Yataklı trenimiz değil mi? Gideceğiz, yatacağız. Değil mi? <laughs> Evet, çok mutluyuz. İlk defa trene binecek benim çocuklarım.
Anne ben buraya
Odamıza eşyalarımızı koyduk değil mi anneciğim?
Anne tuvalet nerede burada?
Gösteririm ben sana.
Gidiyorum.
Gidiyor.
Ben git ablam. Sen git.
Bak hiç kimsecikler yok. Herkes trene bindi çünkü değil mi?
Anne ben bunu atayım mı?
Atma atma.
Uçulacak.
Ankara garındayız biz.
Uçulacak. Ankara.
Kars'a gidince oradan da çekeriz. Son durak Kars. Hayır atma anneciğim, düşmesin. Pislenmesin.
Uçulacağım.
Tamam mı anneciğim?
Tamam. Anne.
Yataklarımızı da gösteririz. Değil mi? Çekeriz güzelce. Hayır daha kalkmıyor, daha kalkmıyor. Bak.
Kayseri, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars yönüne gidecek olan Doğu Ekspresi bir numaralı peronda hazır bulunmaktadır.
Evet.
Kayseri, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars yönüne gidecek olan Doğu Ekspresi bir numaralı peronda hazır bulunmaktadır.
Anne şunu.
Bak bilgilendirdi abla.
Anne.
Değil mi? Teşekkür ederiz. Birinci peronda kalkıyor dedi. Bekleyin dedi.
Ben sana söyleyeceğim.
Geç kalmayın sakın dedi.
Git uzağa.
yirmi altı saat kızlar, yirmi altı saat yolculuk yapacağız. Bakalım nasıl bir macera olacak.
Ee, iki gün yani.
<laughs> Bir gün bir gün sürecek, bir gün sürecek, bir günden birazcık daha fazla.
Geç kalacağız.
Kars'a sekizde varacakmışız akşam, yarın akşam sekizde.
Yani
yirmi, yirmi altı saat sürüyormuş.
ya sabah iki. Sabah iki. Sabah iki o zaman.
Yok sabah iki değil. Akşam sekizde varacakmış. Bakalım. Bakalım üç tane çocukla nasıl bir yolculuk olacak? Ben de çok merak ediyorum.
Anne burasının koltuğu var gerçekten.
Bakalım. Güzel güzel oturacaklar mı, zaman geçirecekler mi? Üç tane çocukla inşallah eğlenceli olur değil mi?
Artık giyiyorum. Anne, evet anne.
Evet.
Artık.
Anne bence video kadar bence gidelim artık.
Ne?
Tamam, gireceğiz. Şimdi babayı bekliyoruz.
Trene mi bineceğiz?
Baba gelecek. Baba markete gitti. Şimdi bir şeyler almaya gitti.
Trene mi bineceğiz mamuş?
Evet.
Ya.
Maymuşa da bay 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 dur.
Bye bye.
Bay bay. Anneciğim, hadi göster bakalım odamızı.
Gel bak ben göstereyim sana, muhteşem bir oyun odamız var.
Evet. Kalacağımız apartmana giriyoruz şu an.
Odamıza çok az kaldı. Evet.
Arkadaşlar çok güzel.
Bir, iki, üç, burası.
Evet, burası.
İşte burası bizim odamız.
Tamam.
Baba ben en yüksek yapacağım.
Evet.
İşte arkadaşlar odamız burası.
Evet.
Böyle.
Anne ben üst katta yatmak istiyorum.
Tamam, bir düzenleyelim, bir
Ben de.
Ben üst kattayım.
düzenleyelim.
Yatmak istiyorum
Şöyle.
Ben de.
ama.
Sen ablanla yat.
Hayır, hayır.
Hayır.
Aç, açarız şimdi yatak olarak, tamam mı?
Annemle yat.
Gösteririz. Bak dışarısını da çekiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu ışıklar yandı. Hava karardı çünkü.
Evet, hava karardı arkadaşlar.
Benim yanıma oturma. Ben hastayım. Hasta.
Baba burası tuvaleti.
Hasta mısın? Hepimiz sığacağız buraya, tamam mı?
Ne?
Buraya hepimiz beş kişilik bir aile olarak.
Gel gel benimle gel. Tren ya, raylarına bakın orada.
Hı?
Ben camdan bakacağım.
Görüşürüz.
Çalış çalış. Görüşürüz.
Evet. Tren hareket edince şimdi odamıza gireriz, tamam mı?
Hmm.
Şöyle dışarıdan da çekiyoruz.
Yolcu kalmasınlar.
Evet.
Üç dakika bekler.
Trenimizi tanıttık, değil mi? Vagonlarımızı gösterdik arkadaşlarımıza. Değil mi? Ayrıca söyleyelim, çarşaflar temiz oluyor. Yastık kılıfları da temiz, poşetli halinde geliyor. Ee, hiçbir sorun yok. Yastıklarımız şöyle ince gibi gözüküyor ama çocuklar için yeterli. Ee, altına bir iki eşya ile beraber ideal konuma geldi bizim kendimiz için.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Oda derecesi yirmi beş derecede, gayet
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olup
sıcak.
Bakın arkadaşlar şöyle.
like atmayı.
Gelmek isteyenler için sadece yiyecek içecek getirmeniz, bol su getirmeniz iyi olur.
Burada neden üç kardeş var? Anne bu üç kardeşin bir anlamı var.
Yiyecek içecek, bir dakika, yiyecek içecek ve su olduktan sonra, değil mi? Başka bir ihtiyaç yok.
Bu, bu üç kardeşin, evet şurada.
Rahatlıkla gelebilirler, kalabilirler. Aydınlatması var, çok güzel.
Arkadaşlar
Havalandırması da var. Sıcak olduğu zaman camı üstten açıyoruz. Arkadaşlarını göster istersen buradan. Şu şekilde,
ben açamıyorum ama.
bu şekilde açıyoruz.
Aa, kükür kükür alayım.
Evet. Mis gibi tertemiz hava geliyor.
Babuşa taksana babuşa.
Arkadaşlar bu üç kardeşimin anlamı var.
Artık
Abone ol, like at, bildirimleri aç.
Evet. Nayman kardeşler.
sen
<laughs> Erzurum'a çok az kaldı.
Anneciğim, Dudu, ne yapıyor? İyi.
Odalarda çok rahat. Kapını kilitliyorsun, perdeni kapatıyorsun.
Oo, cici. Anne ben oturdum mu?
Çok rahat.
Acı. Acı. Acı.
Canın sıkıldı mı? Koridor açık. Manzara izle.
Acı. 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 Acı.
Şöyle dağ manzaraları eşliğinde seyahat etmek çok güzel.
Anne, anne,
Odalar, herkesin kapısı kapalı. Hiç kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Çok güzel.
Çok güzel çocuk. Baba, ben neden okula gideceğim?
Otel odası gibi. Çok rahat.
Bye bye.
Lavabolar yakın. İki tane lavabosu var zaten. Çocuklarla rahatla, rahatlıkla gelinebilir, tatil yapılabilir.
Okula git. Sen o zaman fazla git.
Hadi bay bay yapalım bakalım.
Bye bye.
Bye. Bye bye.
Görüşürüz. Siz evciliğinize devam edin, tamam mı çocuklarım?
Korsancılık.
Evet, korsancılık oynamaya devam edin.
Acı korsan. Görüşürüz.
Acı
Acı korsan.
Görüşürüz.
korsan.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kızlar afiyet olsun.
Ay araba sürüyorum.
Acı dur.
Çekilin yoldan.
Trenin içinde yemekhane bölümündeyiz.
Bakın tren sürüyorum ben.
Anne.
Anne. Çok güzel sürüyorsun değil mi ya?
Baba bak.
Çok güzel sürüyorum treni.
Evet.
Ben de yiyorum.
Şöyle biraz. Şöyle.
Trende şimdi simit aldılar.
Alıyoruz, alıyoruz simit.
Nasıl simidin tadı güzel mi? Bak bakalım. Taze mi? Hı?
Her, her,
Taze.
Senin simidin nasıl Artun?
iyi.
Güzel mi? Ama ses yapmıyoruz burada, tamam mı? Tamam mı? Bak ne güzel, bak masası var. Çay da aldık. Tünel. Tünele girecek şimdi tren.
Ne bak.
Günaydın prensesim. Günaydın anneciğim. Günaydın bir tanem.
Zaten, zaten uyanmıştı.
Evet, şimdi tünele gireceğiz anneciğim.
Ha? Anne, hayır başka tuna var.
Bak tünele girdik. Ay! <laughs> Ay bakalım ne kadar uzun bir tünel.
Arkadaşlar bak benim bak çıktı.
Ay, çıktık. Çıktık tünelden. Dağlara bakar mısın Melinay?
Ama burası tünel şey, şey yok.
Anne, anne bu, bu dağlar.
Bak derede akıyor, oh, mis gibi.
Anne.
Bak tekrardan tünel var.
Ne?
Evet bak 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 bak.
Ha bakın orada bir tane orada bir tane de tünel var.
Evet.
Ama değil mi?
Evet şimdi bak bak girdi girdi, biz de gireceğiz şimdi.
Orada bir tane tünel var. O bizim tren.
Ay manzara harika.